Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kötü bir haberle karşınızdayız. Instagram hesabından yaptığı paylaşımda yaşadıklarından bahseden İclal Aydın, şunları yazdı: bu sabah da her zamanki gibi gün ağarırken uyandık.
İlk işimiz
Marlon'la tuvalet yürüyüşüne çıkmak olur. Bu sabah da neşeyle çıktık evden.
bir iki sokak
Uzaklaşmıştık ki bir grup sokak köpeği ile burun buruna geldik. Neden bilmiyorum ama köpekler Akitaları sevmiyor. Sokak köpekleri Marlon'u görünce çılgına döndü. Gerçek bir it dağlaşının ortasında kaldım.
Birbirlerine öyle bir girdi.
Birbirlerine öyle ki ayırmama imkan yok.
F R Y A D
A M A köyün genci yetişti.
Gece ya
Yağmur yağmış. Her yer çamur içinde.
Köyün
Her yanında her gün erkenden gürültüye başlayan site inşaatları var fakat her nasılsa o saatte bir Allah'ın kulu yok.
kim kimi
Isırıyor, kim nereye saldırıyor karıştı.
Köyümüzün
Çok yaşlı sakat bir çoban köpeği var.
beni yerde görün
Önce koşarak gelip beni kurtarmak için kavgaya daldı ama onu da savuşturdular. Neyse ki feryadıma köyün gençlerinden biri yetişti. Sokak köpeklerini kovalamayı başardı. Marlon'la çamur içinde girdik eve.
B A C A yumuşak G
A M D A N I S I R M I Ş.
Bacağım
Da, sırtımda, kollarımda ağrı hissediyordum ama tam olarak ne olduğunu anlayamamıştım. Sonuçta bir it dağlaşının ortasında kalmış, oğlumu sokak köpeklerine bırakmamıştım.
Bir şekilde o
Arbedede ben de payıma düşeni almışımdır diyordum.
eve girince gördüm.
Gördüm ki bir tanesi beni bacağımdan ısırmış ama hangisi? Sonuç, tetanoz ve dört aşamalı kuduz aşısı programı nedeniyle tüm seyahat planlarının ertelenmesi. Marlon'da asabiyet. Bende giderek artan beden ağrısı.
E.
Tabii sokağa çıkma korkusu, kalbimi sızlatan o yaşlı köpek var ya, ah canım benim be, diyerek açıklamada bulundu. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.